Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trendlere girmiş oyunlara bakacağız. Hadi başlayalım. Üst sıralarda bildiğiniz Brawl Stars, Brain Test'i başka bir gün oynayabiliriz. Scrabble Ride, Golander Adventure Delimine'nin onu da yapacağız ama bugün Scrabble Rider ve Hide and Seek onları oynayacağız. İlk önce bir yükleyelim. Bunu oynayacağız. Tamam. Hem yükleyeyim. Yüklenince başlatırım. Evet. Yüklenmiş. Hadi bakalım bir girelim. Oynayalım. Scrabble Ride. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Scrabble Ride. Bir çizelim o zaman. Bunu çiziyor. Garip. Çok iyi mi oldu? Oo. Oo. Bir şey merak ediyorum. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Of da. Çok mu kasıyor? Reklam çıkacak diye korkuyorum. Şu gitti bu. Evet re. Seni re. Ya bu ne? Ya ben bunu oynamam, bana ne? Oyun mu gidiyor? Ben mi gidiyorum? Tablet mi çöküyor? Belli mi değil. Ya böyle bir şey mi olur? Çek. Oyun çok kasıyor. Ne not? Böyle bir şey yapsak kazanırız. X yapalım. Böyle bir şey yapalım hadi. X'i geç. Of, of, nasıl gidiyor bak bak. Nasıl gidiyor Spiderman. Spiderman. Git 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 abicim, git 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 git. Git abicim, git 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 git. Git ve birinci olduk. 3 dakika bunu oynarız. Yeter o kadar bence. Yeter, evet yeter. Oyun var yükmüş. Ve oyuna bir girip geliyorum. Oyunumuza giriyoruz şu an. Çok girişti. Git böyle. Git. Sıkıntıları tur ya da hayır iki bayağı oynayacağız gibi duruyor. Bakalım, reklamlara çok veriyorlardı. 3 4 oyun oynarız diye düşünüyorum. Evet, play'de. Ama ne? Katil miyiz biz?
Lan bu ne? Abi çok garip bu oyun. Lan. Gel gitmeyin lan. Ben sizi oh gördüm gördüm gördüm. Lan, yok burada değil. Aa, orada. Lan neredesin adam? Neredesin adam? Adam. Neredesin? Adam gitti. Ha, inşallah reklam çık. Oha. Saklan hocam bu sefer ben. Kaç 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 kaç. Beni burada bulamaz. Gitmeyin. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin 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 gelmeyin. Gelme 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 gelme. Gelme sakın gelme. Sakın gelme. Ha, ha, kayıt düzenden gitti. Kayıt çalışıyor mu? Oğlum çalışıyor mu zaten? Oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Lan ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Nereden bileyim ben bu oyunu? Bileyim de valla. Saklan hocam yine bu sefer kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Yanları yanları saklan. Bu ne oğlum? Oha. Altına. Lan. Oğlum, para gözü sanki. Abi neden böyle garip bir oyun? Doğru. Bu ne? Top altınlar önemli. Ha, help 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 me. Help me, yardım edin, yardım edin. Git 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 git. Ha beni de yardım edin. Bu sefer arayan olacağım. Ama çok basit. Hop hop. Tamam. Hadi çekil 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 çekil. Ben mi gidemiyorum? Beyinsiz miyim ben? Ya oğlum çok kötü bir oyunun şey. Bu ne? İyi de iyi de. Almayacağım ben bunu. Reklam çıkacak pat diye. Sonuna gideceğiz tak diye. Ama bu yapacağınız reklam. Evet arkadaşlar, sıradaki oynayacağımız oyun Harvest IO 3D çiftlik oyunu. Tam burası işte. 15. sıradakini oynayacağız. Evet. Girelim, yükleyelim. Güzel bir oyunsa. Resimlerine bakalım. Güzel. Bakalım yorumlarına. Bizim takipçiden falan çıkar çıkmıyor. Oo, tek kelimeyle müthiş diyorlar. O zaman yükleyelim. Ve şu an kapatıp yüklenince söyleyelim. Bay bay. Şimdilik bay bay. Neyse hadi bay bay işte.
Arkadaşlar şu an oyunumuz yüklenmiştir. Harvest IO'muz yüklenmiştir. Onu şimdi oynayacağız. Alayım. Bakalım oyuna. İstiyorsan bu devamı gelmesi için aşağıdan beğenip ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bunu bir oynayalım. Start diyelim. Oyunu hiç oynamadım. Oyunu bilmiyorum. Reklamlardan gördüğüm için söyledim. Oo. O ne? Lan. Heh, tamam döndük. Döndük. Bu biraz Slither.io'ya benziyor. Ya olmasın Slither.io'ya benziyor. Aha biz. Tamam her. Oha, level up. Level up, level up. Ses de çok garip ama. Lan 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 lan. O dönmüyor bu. Dön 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 dön. 10'uncuyum. 10'uncuyum. Şu an ben 10'uncuyum. Ondaki amacımız adam yemekti ya da en büyük onlukta dövüşmek. Lan bu nasıl ses? No thanks. Bu nasıl ses? Bu nasıl ses? Şimdi olmadı. Collect'ti tamam. Evet, saçma ve garip bir oyun. Tamam yine bir oynayalım. Yine bir oynayalım o zaman. Arkadaşlar şimdi biz oynayalım. Güzel bir oyun diyorlar. Trende girmiş ama neden girmiş? O da garip zaten. Neden girmiş trende? O da bir şey. Hadi hadi. Dır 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 dır. Hadi hadi. O biz çok küçüğüz şu an. Biz yokuz ha. 9 8 hadi hadi hadi. Oh süper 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 buraya. Buraya getirince bir şey olmuyor. Yanında durmak en iyisi. Topla topla topla. Ha ha ha. Lan kendime de mi çarpınca ölüyoruz? Arkadaşlar öbür oyunumuza geçiyoruz. Öbür oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi oynayacağımız oyunun adı Stack Colors. Şu an bakalım kaçıncı sıradaymış. Üçüncü de değil. Şu an 19. sıradaki bu oyun. Sonra bunu oynayacağız. Sonra videomuz büyük ihtimalle sona erecektir. Arkadaşlar. Bir bakalım. Bir bakalım. Yükleyelim. Bizi görelim. Yeni oyunumuza bir geçtik. Güzel bir oyun diyorlar. Bakalım. Güzel. Çirkin. Oynayacağız. Trende çıktıysa oynayacağız. Yani bir bazı seriler yapmamız için aşağı yorum yazabilirsiniz. Hangi serileri yapalım? Onları yazabilirsiniz.
Ha, oyunumuz açıldı. Oyunum güzel diyorlar. Hadi bakalım. Alalım. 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 Sarı. Mavi. Tık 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 tık. Fantastic. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 2 2. Hayır olmadı. 2'de 2 olmadı. Olsun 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 olsun. Olması süper olur. Lan bizin reklamında da reklam böyle. Arkadaşlar reklamımız bitti şu an. Hadi bakalım. Medyayı bir kız. Ben hızı arttırırım. Bu nasıl? Bak bu bak. Nasıl saçma bir şey bu. Tırnakları. Hemen hemen hemen. Tok tok tok. Hop. Çok daha benziyormuş aslında. Of. Oh bitti sen bitti sen bitti sen. Tak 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 tak. Ay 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 ay. Bence bu bayağı iyi gideriz şimdi. Perfect aldık. Hadi of geçti geçti geçti. Geçti. Hadi 34. Hadi 36. 36. Oh, at. Sen çok iyi bir parçasın. Sen çok iyi parçasın. Sen süper. Senin reklama da sonunda reklamımız bitti. Tamam. Hızı arttıralım. Ve yumruğu bunları hepsini arttıralım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi hadi dur altın. Sesi açalım. Ay onları neden almayı unuttum? Ben ne oluyor bana? Kafam gitti yine. Hop, çok dubluk yaptım. Yeşil adam, yeşil dev. Salladı, salladı, salladı. Hop çok kötü gitti, çok kötü bu. Oğlum 3'e bile ulaşamayacağız. Hadi lan. Hadi lan 2 ol. Hadi lan. Oğlum 2 bile olamadı. Biraz 3, 2, 1 ve reklamımız da böyle reklam. Arkadaşlar reklam bitti. Yine bir oyun oynayacağız. Bu oyun. Hadi bakalım. Bir geçelim. Geçelim. Tamam. Süper. Süper. Süper süper. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Lan dönmüyor bu. Lan dönmüyor. Dönmüyordu. Vallahi dönmüyordu. Bahane olmasın ama vallahi. Lan oğlum bu neden dönmüyor? Oğlum videoda şaşarım. Bunu nasıl taşıyorsun sen? Sen Hulk mısın? Nesin belli belli. Hulk musun sen? Hop. Hulk'ın kahramanı Hulk. Ama öndeki çok öndeki hiçbir şey yaramadı.
Bak 3 2 1. Puh sana reklam, kuh sana. Evet arkadaşlar, reklamımıza devam ediyoruz. Çoğunlukla reklam izlemekte geçtik bölüm. Hop hop. Böyle yapsak daha iyi. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Böyle de daha iyi. Gidiyoruz gidiyoruz. Ah, ellerimize var. İzleyelim bir şeyler falan. O çay kahve falan içelim. Oh, oh. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Ha, ha. Hobale. Şimdi bittin. Uzun. Bak nasıl gidiyor. Bak nasıl gidiyor. Ama hiç. Oha. Yuh. O neydi uçtu? Uçtu o uçtu uçtu. Böyle uçanların senin de sen reklamını söyleyeceğim. Bu oyunu oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, reklamımız burada bitmiştir. Videomuz burada bitmiştir. Beğenip abone olmayı unutmayın. İsterseniz bir yapacağız. Yapacağız. İkinci bölümü de yapacağız. İsterseniz ama. İstemezseniz alta yorum yazın. İsterseniz de yine aynı şeyleri yazın. Evet arkadaşlar. Beğenip ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.